Merhaba, Umut Varol ben. Bugün birlikte antrenman öncesi ısınmayı yapacağız. Hem eklem mobilitemiz artacak hem de on dakika sonunda alev alev ısınmış olacağız. Evet, birlikte yapalım. Beni takip et. Öncelikle kuadruped pozisyonundayız. Hafifçe kalçamızı ayaklarımıza yaklaştırdık. Bir elimiz ensemizde. Dirseğimizi içeri doğru kıvırıp büktük. Sonra olabildiğince geriye doğru açtık. İçeriye doğru uzattık. Olabildiğince geriye doğru açtık. on tekrar yapacağız. Evet. üç, dört, beş. Beni takip et. altı. Evet. yedi, sekiz, dokuz ve son. Şimdi diğer taraf. Kalçamıza yakın tutalım ayaklarımızı. Elimiz ensemizde. Olabildiğince dirseği içe doğru uzattık ve sonra olabildiğince geriye doğru uzattık. bir, iki, üç, dört, beş. Beni takip et. Evet. altı, yedi. Hem bizi ısıtacak. sekiz. Hem de torakal mobilitemizi arttıracak bir egzersiz. on. Evet, sonrasında tekrar bank vaziyetine geldik. Cat cow egzersizini yapacağız. Sırtımızı kambur yaptık. Sonrasında olabildiğince tekrar çukur yaptık. on defa yapacağız. Kambur yaptık. Olabildiğince çukur yaptık. iki. Evet. üç. Torakal mobilitemizi arttıracak. Bizi ısındıracak. Karın kaslarımızı aktif edecek. Olabildiğince kanat kaslarını, lat kaslarını aktif edecek. Evet. yedi. Tekrar. sekiz. Evet. dokuz. Ve son. Şimdi pozisyonumuzu bozmayalım. Hafifçe karnımızda büyük daireler çizelim. Sağdan sola. Karın kaslarımızı olabildiğince aktif hale getirelim. Sırtımızı aktif hale getirelim. Diğer tarafa bunu çok fazla değil, dört beş tekrar yapacağız. Diğer tarafa. Evet. Bittikten sonra pozisyonumuzu bozmuyoruz. Ellerimizi yarım el kadar öne aldık. Buradan hafifçe kalçamızı geriye doğru yatırıyoruz. Göğsümüzü yere yaklaştırdık. Toplandık, ileriye uzandık ve karnımızı yere yaklaştırırken geriye doğru esnedik. Tekrar edelim. Geriye uzandık. Sırtımız gerildi. Öne doğru uzandık. Bu sefer de karnımızı gerdik. Tekrar edelim. Evet. Bu üçüncü tekrar. Sırtımız gerildi. Öne doğru uzandık ve toparlandık. Dört. Birkaç tekrar daha yapalım. Evet. Beş. Son tekrar olsun bu.
altı. Bu hareketle hem sırtımızı hem karın ve göğüs bölgemizi esnetip rahatlatmış olduk. Pozisyonu bozmadan olduğumuz yerde bir ayağımızı elimizin yanına koyduk. Bu pozisyondayken hafifçe geriye doğru uzandık ve hamstring kasını gerip toplandık. Gerdik. Öne doğru uzanıp ellerimizi yukarıya kaldırdık. Geriye oturduk. Hamstringi gerdik. Öne doğru uzandık. Ellerimizi yukarıya kaldırdık. Tekrar hamstringi ger. Öne doğru uzan ve ellerini yukarıya kaldır. Her öne uzanışımızda kalçamızı hafifçe öne doğru bastırıyoruz. Geride bırakmıyoruz. Şimdi diğer taraf için ayağı değiştirelim. Bir ayağımızı koyduk. Geriye uzandık, geriye yaslandık. Hamstringimizi gerdik. Sonrasında öne uzandık ve yukarıya uzandık. Kalçamızı öne doğru bastırdık. Tekrar edelim. Hamstringi ger. Yukarıya uzan. Hamstringi ger ve yukarıya doğru uzan. Son kez yapalım. Hamstringimizi gerdik. Yukarıya doğru uzandık. Olduğumuz yerde hemen oturalım. Bacaklarımız önde. Bir bacağımızı sola, diğerini sağa doğru yasladık. Bu pozisyondayken ellerimiz yerde olsun. Ayaklarımızı yerden çok fazla kaldırmadan hafifçe diğer tarafa. Bir. Ayakları kaldırma. İki. Üç. Hem ısınalım hem kalça mobilitemiz artsın. Dört. Diğer tarafa. Beş. Diğer tarafa. Altı. Yedi. Dizlerimizi olabildiğince yaklaştırmaya çalışalım. Elimiz de yerde kalsın. Sekiz. Dokuz. On. Birkaç tekrar daha yapalım. Kalçamız iyice açılsın. Evet. On iki. Bu pozisyondayken şimdi diğer pozisyona geçelim. Hafifçe ayak tabanlarımızı yere koyduk. Ayak tabanlarımız yerde. Öne doğru uzandık. Topukları yerden kaldırmadan. Sonrasında parmak ucuna doğru kalkıp kollarımızı yana doğru açtık. Tekrar edelim. Topuklar yerde, öne uzandık. Parmak ucuna kalk, kolları yana aç. Evet, iki. Birkaç tekrar daha yapalım. Öne doğru uzan. Parmak ucuna kalk. Öne doğru uzanırken topuklar yerde. Parmak ucuna kalk. Belimiz açılsın. Bu pozisyonu bozmadan size karşıdan göstereyim.
Topuklarımız yerdeyken pozisyonu değiştirmeden hafifçe dönerek dizlerimizi yere değdirelim. Bir sağ, bir sol. Hem kalça mobilitemiz artsın, hem ayak bileği mobilitemiz artsın. Parmaklarımız esnesin, hareketliliğimiz artsın. Birazdan yapacağımız zorlu antrenman öncesinde bütün kaslarımız iyi şekilde ısınsın, eklemlerimizin hareketliliği artsın, sakatlanma riskimiz minimale düşsün. Buradayken ayağa kalktık. Ellerimizle parmak uçlarımızdan tuttuk. Bu pozisyonu bozmadan bacaklarınızı hafifçe bükülü de yapabilirsiniz zor geliyorsa. Bu pozisyonu bozmadan yavaşça aşağıya oturuyoruz. Sonrasında kalkıyoruz. on tekrar yapalım. Evet. iki. Benimle beraber yapın. Evet. üç. Takip edin. Evet. dört. Bacaklarımız ısınsın. Hamstring kaslarımız açılsın. Doğru bir squat'ı kolayca yapabilelim. Ondan sonrasında antrenmanda sakatlanma riskimiz azalmış olsun. on tekrar yaptıktan sonra tekrar oturur pozisyondayız. Squat pozisyondayız. Dirseklerimizi birleştirdik. Hafifçe sol yukarı, sağ yukarı. Sol yukarı, sağ yukarı. Sol yukarı, sağ yukarı. Sırtımız açılsın. Sol yukarı ve sağ yukarı. Bunu da yaptıktan sonra şınav vaziyetindeyiz. Kalçamızı çok fazla kaldırmayalım. Şınav vaziyetindeyken bir ayağımızı diğer elimizin yanına attık. Bu pozisyondayken dirseğimizi yere yaklaştırıp dönüp yukarıya doğru uzanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, yedi tekrar yapsak yeterli. altı, son. Diğer taraf. Evet, dirseğimizi yaklaştırdık. bir, yukarıya doğru döndük. iki, üç. Evet, tekrar edelim. dört, beş, altı, son iki, yedi ve bitti. Diğer egzersize geçmeden önce bir saniye nefeslenelim. Diğer egzersiz biraz daha zor. Burada bütün eklemlerimizi mobilize ediyoruz. Bütün kaslarımızı ısıtıyoruz. Hafif hafif kuvvet çalışmalarıyla kaslarımızı zorlu çalışmalara hazırlıyoruz. Bu yüzden devam edelim. Şınav vaziyetindeyiz. Bu pozisyonu bozmadan hafifçe kalçamızı kaldırıp geriye doğru yaslandık ve toplandık. beş tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve son hareketimize geçiyoruz. Bu da omuz ve karnımızı, kalçamızı ısıtmak içindir. Bir plank vaziyetindeyiz. Bir plank vaziyetinden bir ayağımızı öne doğru attık. Kalçamızla beraber bir elimizi yukarıya doğru uzattık. Bir. Tekrar bir planka geçtik. Aynısı diğer tarafa. İki. Bir planktayız. Diğer taraf. Üç. Bir planktayız. Diğer taraf. Dört. Bir planktayız. Diğer taraf. Beş. Ve son. Bir plank ve uzan. Altı. Evet, böylelikle ısınmamız bitti. Şu an bütün vücudunuz ve bütün kaslarınız yeteri kadar ısınmıştır. Eğer ısınmadığınızı düşünüyorsanız bu çalışmayı bir tekrar daha yapabilirsiniz. Ama bence yeteri kadar ısınmışsınızdır ve şimdi direkt antrenmanınıza geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.